Herkese merhaba, benim adım Jenny. Sıradan bir okulda okuyorum, sıradan bir evde yaşıyorum ve sıradan bir aileye sahibim. Ailem fazla kazanmıyor. 3 erkek kardeşim var ve evimiz ipotekli. Bu yüzden ben de birkaç yıldır bir restoranda çalışıyorum. Bulaşık yıkıyorum. Doğru, yakın zamanda terfi ettim. Artık bir garsonum. Daha fazla para getiriyor. Ancak daha fazla çalışıyorum. Her gün eve geç dönüyorum. Şehir parkında yürürken uyumak, yemek yemek ve dinlenmek istediğimi düşünüyorum. Yine bir gece eve dönüyordum. Park ışıklarının açık olmaması dışında her şey her zamanki gibiydi. Aslında güzeldi ama yalnızken değil. Çok garipti. Özellikle parkın ilerisindeki tüm ışıklar yanıyordu. Ama sadece parkta ışıklar kapalıydı. Telefonumu çıkardım ve fenerini yaktım. Aniden önümde cübbeli bir adam gördüm. Cübbeli bir rahip mi yoksa cübbeli bir adam mı belli değildi. Sonra bir başkası çıktı. Bir ağacın arkasına saklandım. Onların da fenerleri vardı. Bu yüzden göze çarpmadım. Neler olduğunu merak ettim. Kimdi bunlar? Aklımdaki bu sorulara cevap bulmak için onları takip ettim. Yorgunluğum bir anda geçti. Sanki bir litre kahve içmişim gibi adrenalin patlaması yaşadım. Hepsi sessizce yürüdüler. Taşlarla çevrili bir açıklığa geldiler. Bir daire içinde durdular ve bir şeyler söylemeye başladılar. Bunlar rahip değil ve büyücülere de benzemiyorlardı. İngilizce gibi şarkı söylediler. Ama hiçbir şey net değildi. Ama bu dili bir yerlerde duymuştum. Evet, bu Latince, ilginç. Kıyafetlere bakmaya başladım. Onlarda tanıdık bir şeyler vardı. Daha iyi görebilmek için iyice yaklaştım. O anda bir elimden tutup beni çemberin içerisine sürükledi. Aniden herkes bana söylenmeye başladı. Her taraftan korkunç sesler duyuldu. İşimin bittiğini fark ettim ama yine de kıyafetlerini inceledim. Aklımdan ne geçiyordu ki? Siz de mi böyle yapardınız? Yoksa kurtulup kaçmaya mı çalışırdınız? Kulağa garip geliyor. Ancak bunlar seçkin bir okulun öğrencilerin üniforması içindeki gençlerdi. Tüm eyalette bu okuldan bir tane vardı ve orada çok zenginler okuyordu. Ben bu çocukların ne yaptığını düşünürken beni bir taşın üzerine koyup şarkı söylemeye başladılar. Ve o anda çok komik geldi. Tam bir saçmalıktı. Bir taşın üzerinde oturmuş çılgınca gülüyordum. Onlar da beni umursamadan şarkı söylediler. Sonra biri bana bir bardak verdi. İçtim, başım döndü ve bayıldım. Sabah uzunca bir süre kapı tıklaması duydum. Uyanamadım ve nerede olduğumu anlayamadım. Ama emin olduğum tek şey annemin sesiydi. Kapıyı zar zor açtım. Yüzü endişeliydi. Orada seni bekliyorlar, çok acil diye fısıldadı. Aşağı indim. O seçkin okulun üniformasını giymiş bir çocuk vardı. Vay be, demek rüya değilmiş diye düşündüm. Testi mükemmel bir şekilde geçtiğimi ve elitler okuluna %100 bursla kabul edildiğimi söyledi. Annem mutlu olmuştu. Bense şoktaydım. Allah aşkına ne testi? Bir taş üzerinde hayatta kaldım ve bu okuldan burs mu aldım? Oraya gitmek istemiyorum dedim. Ama anneme bunu söyleyemedim. O benimle gurur duyuyordu.
Okul bir kale gibiydi. Bana bir üniforma ve bir cübbe verdiler. Şimdi muhtemelen bana bir iksir kazanı ve bir süpürge sopası verecekler. Ama bunun yerine bana bir yığın ders kitabı, bir kütüphane aboneliği ve korkunç bir program verdiler. Bu eşyaların yarısının adını bile bilmiyordum. Bu bir hata. Kesinlikle buradan atılacağım. Sonraki 6 ay tam bir şaşkınlık içinde geçti. Çok çalışma vardı. Etraftaki herkes sıradan insanlar gibi davranıyordu. Hatta parkta olan her şeyi rüyamda gördüm diye düşünmeye başladım. Çalışmalarım mükemmeldi. Ancak iş yükü çılgıncaydı. Her zaman olduğu gibi akşama kadar kütüphanede oturdum ve sonra zar zor koridorda tek başıma yürüdüm. Muhtemelen beynim bu ritme şimdiden alışmaya başladı ve bugün her zamanki gibi yere bakmadan yürüdüm. Seçkin öğretmenler, burada okuyan bazı ünlüler portre resimlerinden bana bakıyordu. Dur, bu ne? Portrelerden birinde bir işaret fark ettim. Karanlıkta parladı. Onu daha önce bir yerde görmüştüm. Tavşan, tabii ya. Beyaz tavşanı takip edin. Takip ettim. Her resimde bir tür işaret vardı. Daha önce nasıl fark etmemişim? Büyülenmiş gibi yürüdüm ve aniden işaretler bitti. Daha fazla işaret yoktu ve tamamen yabancı bir yerde duruyordum. Buraya daha önce gelmemiştim. Ya bir zindanın girişiydi ya da sıradan bir bodrum katıydı. Açıkçası oraya gitmek istiyordum. Kapıda karmaşık bir mekanizma ve bir sürü Latince yazı vardı. İlk parçanın etrafındaki buz çözüldü ve uçtu. Olağan dışı mavi siz gömülü başkentin eteklerine ve soruların cevaplarını bulabileceğiniz yıldız ışığının mağarasına götürecek. Buz eridi. Olağan dışı ışıklar. Bu fizik. Bir el feneri çıkardım ve ışığı kapıya tutmaya başladım. Ve işte kilit hareket etti ve açıldı. İçerisi çok soğuktu. Gerçekten sanki bir buzulun içinde yürüyormuş gibi hissettim. Sonra ısındı ve sonra tamamen sıcaklaştı. İlk parçanın etrafındaki buz çözüldü. İlk parça. Bu daha fazlasının olacağı anlamına geliyor. Yan kapıda şu yazı vardı. Çok olursam dünya yok olur. Azalırsam dünya yine yok olur. Oldukça kolaydı. Çabucak ne yapacağımı anladım ve devam ettim. Siz de çözebildiniz mi? Çözdüyseniz yorumlara yazın. Tropik adalardaki gibi sıcak olmuştu. 2 saattir şatonun labirentinde dolaşıyordum ama dönmek istemiyordum. Daha ileri gitmek istiyordum. Zaten sabah yatak odasında beni bulamazlarsa kesinlikle beni aramaya başlayacaklardı. Kapılarda bilmeceler vardı. Zaman geçti ve ben de devam ettim. Aniden sanki bir lamba yanıyormuş gibi ileride bir ışık gördüm. Saatime baktım. 2 saattir burada yürüyordum. Sonra saatin nasıl ters yönde çalıştığını fark ettim. Bu açıkça bir anormallikti. Yürümeye devam ettim. Işık sanki parlıyormuş gibi daha parlak hale geldi. Koca bir taşın olduğu odaya girdim. Sanki canlıymış gibi parlıyordu. Ona gerçekten dokunmak istiyordum. Çok çekiciydi. Hipnoz altındaymış gibi yürüyordum. Uzandım ve ona dokundum. Bir spiral gibi büküldüm. Parlak flaşlar gördüm. Başım dönüyordu. Hayatımdan kesitler görmeye başladım. İşte kardeşlerim, işte annem ve babam ağlıyorlar. Burada bir okul diplomasıyla duruyorum. Mezuniyet şapkamı fırlatıyorum.
O klasik kare mezuniyet şapkası. İşte yeni ailem ve birinin cenazesinde ağlıyorlar. İşte okul müdürü. Benim için bir konuşma yapıyor. Ben çok gururlu ve mutluyum. Birkaç belge okuyorum ve evlatlık olduğumu, asıl ailemin çok zengin olduğunu öğreniyorum. Bu okula rastgele seçilmedim. Beni aradılar, buldular ve testten geçirdiler. Şok oldum. Tüm sorularınıza cevap bulabileceğiniz Starlight mağarası. Demek olanlar tesadüf değilmiş. Sesler duydum. Biri beni çağırıyordu. Cevap verecek gücüm yoktu. Kendimi çok kötü hissettim. Taş sıkılaşıyor gibiydi. Kendimi koparamadım. Başım iyice dönmeye başlamıştı. Mekanizmadan daha önce duymadığım bir ses duydum. Biri beni kenara çekti. Çok üzülmüştüm. Ayakta duracak gücüm yoktu. Beni bir sedyeye koyup yere götürdüler. Her şey pusluydu. Sabah revirde uyandım. Gücüm yoktu. Ama yine de kımıldamaya başladım. Bir hemşire, okul müdürü ve birkaç kişi koşarak geldi. Bana bir mucize gibi baktılar. Herkes bir şey söyledi. Sonra ailem geldi. Cenazemi görmüş gibi ağlıyorlardı. Ama yaşıyordum. Gerçeği bilmek istiyorum dedim boğuk bir sesle. Annem gözyaşları içinde evlatlık alındığımı, beni çok küçükken aldıklarını ama çok sevdiklerini söyledi. Başımı müdüre çevirdim. Bu okulu kuran büyük ustanın soyundan geldiğimi söyledi. Taş diye bağırdım. Bu ustanın bir gizemi ne olduğunu bilmiyoruz. Yüzyıllarca bulunamadı. Onu bulmuş olman onun soyundan geldiği anlamına geliyor. Her şey eski kehanette olduğu gibi dedi müdür. Aradan çok zaman geçti. Artık bu taşın sırrını araştıran bir bilim insanıyım. Taş resmen inanılmaz, gizemlerle dolu. Ayrıca saç rengini değiştirmeye yarayan ilginç bir özelliği var. İlk görüşmemizden sonra tamamen gri oldum. İkincide saçlarım pembe, sonra mavi, sonra yeşil oldu. Şimdi saçlarım siyah ve bana çok yakışıyor. Her görüşmemiz bir kuaför randevusu gibi oluyor. Bana tasarruf ettiriyor. Ve başka bir yan etkisi daha var. Her seferinde bana yeni bir sırlar veriyor. Daha önce okuduğum bir kitabı yaşıyormuş gibi hayatım devam ediyor. Böyle bir taş bulmak ister miydiniz? Yorumlara yazın. Beğene tıklayıp kanala abone olmayı unutmayın.
Şu anda tüm öğrenciler tatilde. Okul binası oldukça normal görünüyor. Ama okul başlayınca burası dünyanın en çirkin yeri olacak. Ben Alex. Bu yıl 10. sınıfı bitirdim. Önümüzde hala koca bir yıl var. Ama ardından öğretmenler, dersler ve aile kontrolü olmadan geçecek eğlence dolu özgür bir hayat bizi bekliyor. Geçenlerde okulumuzda bir olay oldu. Sınavlar değil, daha da korkunç bir şey. Gerçek bir gerilim filmi gibiydi. Birkaç hafta öncesiydi. Tüm 11. sınıf mezunları, biz onlara deli danalar diyoruz, özgürlüğün tadını almış bir şekilde okula sadece selfie çekmek ve takılmak için geliyorlardı. Okulda popüler olan kuzenim David okulun cazibe merkezlerinden birisiydi. Dersleri iyiydi, arkadaşlarla arası iyiydi, kızlarla flört ederdi ve delicesine sevgi doluydu. Bu özellikleri yüzünden takma diş takıyor. Evet, doğru duydunuz.
Yepyeni dişler öyle beyaz ki geceleri bisikletlerin yolunu aydınlatıyor. 17 yaşında David futbol yüzünden takma diş kullanıyor. Milli takımımızın kaptanı, ilk yakışıklısı ve en iyi oyuncusudur. Maçlardan biri sırasında dişlerini kaybetti ama çok iyi oynadığı ya da korkusuzca saldırdığı için değil. Maç esnasında sınıf arkadaşı olan bir kıza göz kırparken kızın erkek arkadaşı bunu gördü ve kaçınılmaz son. David dişlerine veda etti. Ama olayın doğrusunu kimse bilmiyor. Başkalarına uydurma bir hikaye anlatıldı. David'in maç esnasında zıpladıktan sonra yere ters düşüp çenesini çimlere çarptığını ve dişlerinin orada kırıldığı söylentisi yayıldı. Bu benim heyecan verici hikayemin arka planıydı. Şimdi inanması zor olanı öğreneceksiniz. Kuzenim tarafından şahsen anlatılan birinci ağızdan bir hikaye. David yeni dişlerine alışamadı. Bu da yemeğini ve konuşmasını etkiledi. Gülümsemesi bir şekilde yapay, dişler engel oluyormuş gibi doğal olmayan bir hal aldı. Bu özgüvenine de yansıdı. Daha sosyal, daha sessiz oldu. Bir gün o ve yeni arkadaşları revire muayeneye gittiler. Bu standart mezuniyet öncesi bir prosedürdü. Her 11. sınıf öğrencisi okulu bırakmak, mezun olmak için muayene olmak, sağlık sertifikası almak zorundaydı. Kolay bir işlemdi ama okulumuza yeni bir hemşire atanmıştı. İnanılmaz derecede güzel ve gençti. Onu gören tüm erkekler salyalar akıyordu ve kızlar onun güzelliğini, zarafetini kıskanıyorlardı. Dürüst olmak gerekirse ben de ondan çok hoşlandım. Bayan Jessie. Ah, Bayan Jessie. Neyse, çocuklar revire gittiler ve sıraya girdiler. Arkadaşları PUBG oynarken David sessizce takma dişlerini düzeltti. David Brown içeri gel diye seslendi hemşire Jessie. David bir şampuan reklamındaki gibi saçlarını savurdu. Çapkın bir bakış takındı ve gururlu bir yürüyüşle hemşirenin odasına doğru gitti. İçeri girdiğinde utancını gizleyemedi. Jessie tatlı tatlı gülümsedi ve o an onun flört ettiğini sandı. Jessie ona masasının üzerinde bulunan tatlıları göstererek ikram etti. David de memnuniyetle bir tane aldı. Sana birkaç soru soracağım ama dürüstçe cevapla. Bu sağlık raporu alman için gerekli. Tabii ki, David yanıtladı. Doğum tarihin ve yerin, ikamet adresin ve kaç kardeşin olduğu. David her şeyi yanıtladı. Sonra Jess yanına gitti ve tansiyonunu ölçmeye başladı. Hemşirenin dokunuşundan sonra David kızardı. Bu da kızın hoşuna gitti. Güzelliğinin birçok erkeği deli ettiğini çok iyi biliyordu. Gömleğini çıkart, ciğerlerini dinleyeceğim. David şaşkınlıkla titreyen elleriyle gömleğinin düğmelerini açmaya başladı. Bir elinde de masadan aldığı çikolata vardı. Gömleğini rahat çıkarmak için çikolatayı ağzına attı ve ardından olanlar oldu. Çikolata David'in çok alerjisi olduğu çeşittendi. Fıstıklıydı. Rüzgarla savrulan tellerin üstündeki kuşların nasıl sallandığını hiç gördünüz mü? David de aynı şekilde sallanıyor, titriyordu. Sonra kasılmalar başladı ve nefesi kesildi. Korkan Jesse hemen yardıma koştu. Alerjiden David'in ağzı köpürdü. Yüzü mosmor oldu. Jesse bir hemşire olmasına rağmen henüz deneyimi olmayan ve bu tür vakaları görmemiş bir pratisyendi. Ne yapacağını ve nasıl yardım edeceğini bilmiyordu. Bilinci yerinde olması dışında kuzeninden daha farklı görünmüyordu. O da mosmor olmuştu. Güçlükle David'i yana çevirdi ve çikolatanın boğazına takıldığını düşünerek karnına bastırdı. Eh salak Jesse, güzel ama içi boş. Hiçbir şey bilmiyor. Bunları tıp okullarına nasıl alıyorlar?
Karnına birkaç kez daha sert bastırdı ki David'in takma çenesi ağzından fırladı. Evet düşünün, adam yerde yatıyor, nalları dikmek üzere, ağzı köpürmüş, kasılmış ve suratının mosmor olması yetmezmiş gibi bir de ağzından takma dişleri fırlıyor. Ne yazık ki Jesse yaşadıklarına dayanamadı ve oracıkta bayılıverdi. Tam bir yağlı boya tablosu gibi. İki mosmor genç yerde uzanıyor. Aralarında ise bembeyaz parlayan bir takma diş duruyor. Ayrıca David'in gömleğin düğmeleri de açık. Jesse'nin saçı başı darmadağınık. Kuzenimi kendime getirmeye çalışırken görünüşe göre çok uğraşmış. Sanki bir şeylerden kaçmışlar da yorulup bayılmışlar gibi. Resmen birisi çikolatadan, diğeri de korkudan ölecekti. Neyse ki David'in arkadaşlarından biri revire girdi ve gördüğü şey yüzünden afallasa da duruma hemen el koydu. Yardım çağırmaya başladı. Koridordaki herkes revire koştu ve ellerinden ne geliyorsa yardım etmeye başladılar. Çocuklardan biri sosyal medya bloggerı ve şakacı olan Stanley böyle bir durumda bile telefonu çıkarıp olay yerinden canlı yayın yaparak sosyal medyada durumu paylaşmaya başladı. Düşünün, onun sayesinde tüm okul hemşirenin ve mezun olmanın eşiğinde olan kuzenimin neredeyse öldürdüklerini öğrendi. Hatta bu blogger çocuk nedense kameraya çekerken filtreler koymuş, bayılan insanların yüzlerine kelebekler uçarken daha güzel olduklarını düşünüyorlarmış. Ambulans geldi ve kuzenim ve Jesse'yi aldı. Ne mutlu ki her şey yolunda gitti. Kuzenim hastanede birkaç gün geçirdi. Alerjiden dolayı tüm yüzü döküldü ve şimdi arılar tarafından ısırılan benekli dişsiz bir yaratık gibi görünüyor. Evet, o an dişlerini takmıyordu. Stanley'nin hilesiz olmadığını hissediyorum. Jesse bu olaydan hemen sonra özellikle okuldaki herkes ona gülmeye ve dedikodusunu yapmaya başladıktan sonra istifa mektubunu yazdı. Sonuç, David istemeden de popüler oldu. Okulda çocuklar onunla daha da fazla iletişim kurmaya başladılar. Kızlar onunla selfie'ler çekmek istedi. Bazı internet topluluklarında David'in yüzü bir meme oldu. Bu da popülaritesini delicisine arttırdı. Böyle bir şöhreti hayal etmese de artık fark etmez. Çünkü olan oldu ve artık o popüler. Düşünün ki o fıstıklı çikolatanın reklam filminde bile rol alması için teklif geldi. Reklam filminde David'in hastalığının herkesin bilmesine rağmen David bu çikolatalardan yemek için deliriyordu. Biraz saçma ama insanlar yine de reklamı sevdi ve David mega popüler oldu. Genel olarak ünü hala oldukça tartışmalı olmasına rağmen kuzenimin yıldızı hala parlıyor. Böyle bir olayın artısı onun bu popüler olmasının akrabaları ve beni iyi yönde etkilediği olmuştur. Hikayeyi nasıl buldunuz? Siz hiç böyle bir durum yaşadınız mı? Hikayelerinizi yorumlar kısmında paylaşın. En iyilerini yayınlayalım.